Pazartesi sabahında İsmail Küçükkaya Demokrasi Meydanı'nda çok kıymetli bir konuğum var. Bakın, bugün gazeteleri açanlar şunu okuyacaklar. Bunu nereden aldım ben? Hürriyet'te galiba bu. Hürriyet'ten aldım sabah okurken. Beşiktaş'a yüz milyon lira verdim. Ahmet Nur Çebi başkanlığa geldikten sonra kulübe aktardığı para miktarını açıkladı diyor. Ama efendim bakın, bu tabii cömertçe, fedakarca, feda tutumu ama ihtiyaç duyduğumuz şey bunun çok daha ötesi. Önce bir video, sonra günün sürprizi.
Çanakkale'den haber var.
Hayır olsun.
Kazım Bey.
Şehit mi?
Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Cebinde bulmuşlar.
Ne yazmış?
Marş. Beşiktaş'ımıza.
Biz on bir arkadaşız. Lakin arkamız daha var. Hey gidi Kazım. Vatanı da Beşiktaş'ı da bırakmadı.
Biz on bir arkadaşız. Lakin arkamız daha var. Şimdi Beşiktaş yeniden ayağa kalkıyor. Çünkü arkasında taraftarı ve Türkiye var. Bırakmayacağız. Bırakmam seni.
Evet, şimdi burada <laughs> her zamankinden daha fazla bir heyecan var. Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü'nün başkanı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Neden neden farklı bir heyecan var biliyor musunuz? Bizim Şehnaz'dan tutarak, yönetmenden tutarak herkes Beşiktaşlı diyebilirim yani.
Oh ne güzel.
Hoş geldiniz.
Harika. Hoş bulduk.
Ya şu tişörtü bir görelim hele başkan.
Teşekkür ederim. Şimdi bu tişörtü yani evet.
Ama çıkaramazsın çünkü ses var. Bırakmam seni diyor.
Böyle
Evet.
yeteri kadar gözükmüş bakıyorum da.
Şehnaz Kartal izliyor mudur bizi?
İyi. Tamam.
İzliyordur. Tamam.
Tamam.
Baş, Sayın Başkan.
Bırakmam seni Beşiktaş'ım.
Sayın Başkan bir şey soracağım. Ben bugün sizi neden davet ettim?
Söyleyin, sizden duyayım.
Söyleyin. Bir kampanya başlattınız.
Evet.
Önemli bir kampanya. O kampanyayı bir duyurur musunuz efendim?
Şimdi e, her şeyden önce ordumuza bugün başarılar diliyoruz. Bir Pençe Harekatı ve teröristlere karşı mücadelelerinde. Bingöl'deki depremdeki Bingöl'lü hemşehrilerimize geçmiş olsun diyoruz. Ve pandemideki artışa da bir daha ben dikkat çekmek istiyorum. Sabahtan beri sizi seyrediyorum.
Evet.
Gelmeden önce pandemi, evet, salgın artıyor.
Çok önemli.
E, bu iş e, çok fazla ihmale gelmez. Tekrar bir daha bir sıkalım dişimizi, kemerlerimizi diyorum buradan.
Bir dakika. Çok özür.
Tabii.
Siz de bir ara Covid on dokuz oldunuz, haberlere çıktı. Sizinle birlikte Fatih Avşar oldu, futbolcularımız oldu vesaire. İkinci bir test yaptınız, korona yakalandınız falan.
Evet.
Onu bir anlatır mısınız? Ne oldu?
Yani şimdi hani bütün futbolcularımızın test edildiği bir gün ben de oradaydım. Ümraniye'ye gelip gittiğim için testin içerisinde bizim de olmamızda fayda telakki ettiler ve ertesi sabah da müjdeli haber geldi. Siz de pozitifsiniz diye. Pozitif tabii burada negatif anlamda.
<laughs> Tabii, hastalığı taşıdığınızı.
Sonuç itibariyle şaşırdım falan tabii. Eşimizle içeride bir aile yaşıyoruz. Böyle biraz onlarla ilgili tedirgin oldum. Daha sonra bir hafta sonra tekrar yaptığımız testlerde negatif olduğunu gördük veya negatife döndü. Orasını daha henüz bilmiyorum. Bugün bir antikor testi yaptıracağız buradan çıkınca. Bakalım gelmiş mi geçmiş mi ne olmuş. Ama e, antikor testi e, belki başkasına faydamız olur diye.
Antikor testi yaptırdıysanız alıp heh,
Yani bir plazma falan diyorlar, evet, ama inşallah madem yaşadık böyle bir şey, bir e, antikor oluşmuştur.
belki de bir bağışta bulunacaksınız. Peki.
Faydamız olur.
Geçmişler olsun. Şimdi efendim, ha bu arada pardon.
Teşekkür ederiz.
E, lig başladı. Maalesef izledik. Beşiktaş yenildi Antalyaspor'a ama e, ben hep şunu söylüyorum. Sportif başarılar tamam güzel ama asıl önemlisi yapısal tedbirleri almak ve yapısal olarak sistemi düzeltmektir diyorum. Ama e, bir üzüntümü de belirteyim. Muslera çok başarılı. Belki de Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi kalecilerden biri. Sakatlandı. Galatasaray camiasına, Fatih Terim hocamıza da geçmiş olsun demek istiyorum.
Hepsine gerçekten geçmiş olsun diliyorum. Muslera da çok değerli bir futbol insanıdır. Ee, rakip takımın oyuncusu olması bizim için önemi yok.
Çok üzüldük.
İnsanız. Biz futbolu seviyoruz.
Tabii.
Ee, dolayısıyla geçmiş olsun diyelim biz.
Sayın Başkan, geçen hafta er, aslında bir ay kadar önce aramıştı beni Erdal Torunoğulları. Dedi ki İsmail, Sayın Başkan'ın bir projesi var. Herkes katkı versin istiyor dedi. Sonra ben sizinle bir konuşmuştum. Geçen hafta da Erdal Torunoğulları yeniden aradı. Başkan dedi, o sana söylediği konuya dedi başlangıç tuşuna bas dedi.
Hı hı.
Onu bir anlatın efendim lütfen şimdi.
Şimdi e, Beşiktaş'ı bırakmam diye bir bağış kampanyasıyla başladık. İsmail Bey, başlama nedenimiz çok basit. Artık futbolun ekonomisi çok büyüdü. Buna kişilerin varlıkları, verecekleri, az evvel söylediğiniz rakamlar bu işlere yetmiyor. E, dolayısıyla e, camianın birlik ve beraberlik içerisinde olmaktan başka hiçbir şansı yok. Hatta bunun diğer kulüpler için de geçerli olduğunu düşünüyorum. E, bu kampanyayı başlattık. E, Bırakmam Seni ve videoyu da az evvel teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sayenizde bir kere daha izledik. Oldukça etkili bir e, video. Ben burada şunları vurgulamak istiyorum hazır vakit olmuşken.
Lütfen.
Bir defa Beşiktaş e, herkese göre biraz daha farklı olan bir duruşu olan bir camia. Bu duruşun içerisinde e, saygı var, rakiplere karşı sevgi var, değer vermek var. Tüm bunları e, fair play olmak var, e, şerefli ikincilikler var, centilmenlikler var.
Centilmenlik.
Sayın Seba Başkanımızın uçakta rakibiyle beraber şampiyon olduğu anda eğlenmeyeceksiniz. Orada rakiplerimiz, çocuklar var, onlar üzülür demesi var. Yani dolayısıyla birçok bu söylemler ve Beşiktaşlı e, camianın topluma ait birçok konularda aktif olduğunu değerlendirdiği yerler var. Aktif olarak değerlendirdiği yerler var.
Hı hı.
Bunlara baktığımız zaman ben olaya şöyle yaklaşmak istiyorum. Beşiktaş biliyorsunuz hemen hemen herkesin ikinci takımı, o kadar seviliyor.
Ee, ama biz Beşiktaşlar için de bütün rakiplerimiz bizim ikinci takımımız. Yani ben artık Türk futbolunda da bir birlik ve beraberlik olsun istiyorum. Hatta ve hatta kampanyada bakıyorum birçok Galatasaraylı ve Fenerbahçeli dostlar, e, o taraftarlar Beşiktaş'a bu e, bağış kampanyasına destek olmaya başlamışlar. Aslında bunun mecazi anlamda maddi olarak çok büyük olup olmadıklarını değerlendirmeksizin manevi anlamda yaptıklarını Türk futbolu adına, birlik beraberlik adında çok önem ifade ettiğini düşünüyorum. Ee, ama ancak benim camiamın önce bir kendi içerisinde birlik ve beraberlikte bir yola çıkması gerekiyor. Ben bu hareketin, bu bağış kampanyasının manevi anlamda çok da değerli olduğunu buradan vurgulamak istiyorum. Öze dönüşümüzün başlangıç olacağı bir tarihte verdiğimiz kararla beraber bağışın başlaması aslında bir milat olacaktır. Bağış tarihi bir milat, Beşiktaşların birlik beraberlik içerisinde oldukları bir milat.
Hmm.
Aynı zamanda öze dönüş ve artık şampiyonlukları e, hesaplı ve kitaplı e, güzel bütçelerle gelir ve giderlerine dikkat eden cami olarak yapabilmeyi başaracağımız günün bir miladı olarak görmek istiyorum.
Hmm, güzel.
Camiaya da bunu buradan vurgulamak istiyorum.
Şimdi benim hoşuma ne gitti biliyor musunuz? Mesela Cem Yılmaz bir Fenerbahçeli, işte Kılıçdaroğlu, böyle siyasetten magazin dünyasına, işte yazarlara kadar o kadar farklı kulüplerden, taraftarlar da katkı verdiler ki buna. İşte ben aslında işin parasal tarafından ziyade böyle bir ruh durumunu önemsiyorum.
Evet. Evet, hem Türk futbolu adına hem birlik beraberliği Türk sporu adına hem de Beşiktaş'ın kendi içinde ayrıca birlik beraberlik adına bizim için çok önemli.
Aha. Bir şey soracağım. Acun Ilıcalı hani bir zamanlar Fenerbahçe için yapmıştı, işte Ali Koç'la falan. Böyle bir şey düşünüyor musunuz?
Kampanyanın daha çok başındayız. Bunun arkasından e, zaman içerisinde değişik versiyonlarla bu devam edecek İsmail Bey. Sürprizler var, e, planlanmış olan şeyler var. E, mesela biz bu tişörtü çok evvel planladık ama bu da mesela bir kampanyanın bir parçası. Ama bizi o kadar sıkıştırıyorlar ki üzerindeki tişörtü neredeyse fotokopi makinesi olsa basıp bir tane göndermek zorunda kalacağız.
Tabii.
Dolayısıyla e, gerçekten Beşiktaş'ın desteğine ihtiyacımız var, taraftarın desteğine ihtiyacımız var.
Peki bir, bir şey söyleyeceğim. Nasıl katkı verecekler? Çok basit aslında ama bir daha bir anlatır mısınız?
Evet. Şimdi e, işin ilginç tarafı şu, bu bir S M S kampanyası gibi algılandı ilk başta. Bunu hemen değiştirmeye çalışıyorum. S M S bizim için önemli çünkü orada e, ne kadar çok kişinin katıldığı bizim için çok önemli. Ancak biz bu işi biraz da para için yaptık. Yani söylemesi ayıp derler ya.
E, tabii.
Biz para için yaptık.
Ama e, yani
Dolayısıyla yirmi lira yirmi lira gelen S M S'ler çok kıymetli adet olarak ama e, rica ediyorum e, camiamdan, iş adamlarımdan özellikle. Onların da kapılarını çalacağız, gideceğiz.
bir şey soracağım.
E,
Rahmi Koç'a gittiniz mi?
o zaten hep işin başından beri var.
Öyle.
Yani o, o başından beri var.
Bir haber okumuştum. Bundan iki üç hafta kadar evvel bir destek verici. Siz görüşmüştünüz.
Rahmi Bey hep her zaman, yani geldiğim günden beri e, iki günde, üç günde bir, beş günde bir kendisi bir Amerika seyahati dışında sürekli bizim görüştüğümüz destek veriyor yani.
Destek veriyor. Peki bu arada bizim Turgay, o da Beşiktaşlı. Sabah sormuştu. Ne sorayım başkana dedim. Çok böyle iyi, iyi bir Beşiktaşlı. Ya abi kombineleri bir sorar mısın demişti.
İndirim istemiyorsa hemen hazırız, verebiliriz kendisine.
Turgay istiyor musun?
<laughs> Yok artık üstüne koyuyoruz bindirerek.
İndirim değil, ne zaman çıkacak diye soruyor. Tamam, peki.
Şöyle söyleyeyim, kombineler tabii ki e, bilemiyoruz. Yani bu pandeminin daha henüz sonuçlanmış bir durumu yok.
Hmm.
E, futbol e, seyirciyle oynanacak mı onu bilemediğimiz için kombine satıp da zor durumda kalmak istemiyoruz.
Peki. Bir soru. Şimdi ben size o zaman geldiğimde, Beşiktaş Kulübü'nü ziyaret ettiğimde ben gidiyordum. Siz Fikret e, Orman'la ilgili bir takım çalışmalar yapmıştınız o tarihlerde. Sorum şu, daha sonra spor basından takip ettim. İbra edilmeyecek, inceleniyor diye haberler okudum. Onları bir anlatır mısınız önceki dönem?
Şimdi bakın, ibra edilmemek, e, incelenmek, tekrar söylüyorum. Biz burada Fikret Bey'i kırmak, incitmek için bir şeyler yapmadık.
Hı.
Ben dün de vurguladım. Sürekli artık vurgulamak istiyorum. Beşiktaş'ta bir gelenek haline gelmesini istediğim bir şey var. Hangi yönetim giderse gitsin, bir sonra gelen bir önceki yönetimi bir şekilde inceleyip evet kardeşim burada hata yok diyebilir. Ee, ben gittikten sonra benden sonra gelenlerin hepsinin benim dönemimde çok incelemesini rica ediyorum. Ben de inceleyeceğim. Artık şu mesajı vermeye çalışıyorum. Beşiktaş'ta yapılanlar kimsenin yanına kar kalmayacak. Nasıl yapılanlardan, başarılı olanlardan keyif alıyorsanız yanlış yaptığınızın hesabını vermesini bilmeniz gerekiyor. Ve camialarda bu rahatlatacak bir e, projedir. Gelenin, gidenin durumunu araştırıp evet hiçbir şey yok veya var gereğini yaptık demesi artık bir gelenek haline gelirse biz rahat edeceğiz.
Hı hı. Şimdi Sayın Başkan, bugün bu Hürriyet'te bu haberi okudum. Beşiktaş'a yüz milyon lira verdim diyorsunuz. Şimdi ben sizi ziyaret ettiğimde bir de siz Yıldırım Demirören'le görüşmüştünüz. O da daha evvel Beşiktaş'ı yönetirken yine böyle cömertçe bir takım katkılarda da bulunmuştu. O da destek veriyor mu? Hani koçu sordum ya, Demirören'e de bir sorayım.
Şimdi e, Demirören'in medyasından faydalanıyoruz. Yani sağ olsun Demirören grubu medya olarak bize destek verdi.
Güzel.
Şimdi bu saatten sonra Demirören'in nasıl bir destek verip veremeyeceğini bilemiyorum. Ama Rami Bey zaten baştan beri bu desteğin içerisinde.
Peki.
Demirören de umarım bir Beşiktaşlıdır. Onlar da başkanlık yapmıştır. E, destek verecektir. Orada bir şey vurgulamak istiyorum. Bu yüz milyon lira verdim derken ben hep bugüne kadar bu lafın gelişi bir anda bir e, anda ağzımdan çıkmış bir kelimedir.
Lütfen.
Ben Beşiktaş'la ilgili para ilişkilerimin konuşulmasını hiç hoşlanmadığımı söylüyorum.
Ben tahmin ettim aslında.
Ama neden söyledim İsmail Bey? Çünkü sürekli olarak insanlar diyor ki para ver konuşma.
Ama önemli.
Madem paran yoktun niye geldin falan gibi <clears throat> abuk subuk şeylerle karşılaşmaktan artık yoruldum.
Ben verdim de ye... Ha. Anladım.
Yok işte oradaydın sen de buradaydın. İşin içindeydin. Artık dün bunları açıklama ihtiyacı duydum. Çünkü camia destek verirken benim de ne yaptığımı bilmesi hakkı olduğunu düşündüm. Ama verdiğim paranın burada yazılmış olması benim inanın çok hoşlandığım bir şey değil yani.
Ama bunun bir anlamı, bir anlamı var ama şimdi.
Ar ettim biraz. Ya bilemiyorum ama ar ettim. O niyetle söylemedim yani.
Peki. Bir fotoğraf gelsin. Hafta sonunda sosyal medyada sizinle buluşmak için beklerken bir fotoğraf görmüştüm. Bakın. Şimdi ben farklı kulüplerden gelen destekleri de Sinan Vardar'da gördüm. Çok değerli ve futbol adamı Fenerbahçe yöneticileri içindeki efsanelerden Abdullah Kiğılı'yı Sayın Başkanımız Ahmet Nur Çebi ile görüştürdüm. Beşiktaş'ımızın kampanyasına ciddi destek vereceğini sözünü aldık. Emeği geçen herkese saygılar sunarım.
Şimdi Abdullah Bey, ben üniversiteye geldiğim zaman burada Üsküdar'da eve yerleştiğimiz annem babam burada değildi. Ee, beni buna emanet etti Abdullah Bey'e ve Abdullah Bey bize tabii oturmayı kalkmayı öğretti.
Vay.
Ona binlerce kere müteşekkirim ama beni maalesef Fenerli yapmayı başaramadığı için de çok üzgün olduğunu biliyorum.
Belki de hayattaki tek başarısızlığı. İyi ki de başarısız olmuş.
<laughs> Ben de çok emeği var. Çok teşekkür ederim. Sağ olsun.
Sağ olun. Sayın Başkan, son olarak bir sözünüz varsa Beşiktaşlı'ya sizi de uğurlayayım. Katkınız için, katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ah, çok teşekkür ederim İsmail Bey. Siz bize katkı verdiniz.
Sağ olun.
Ee, bizi taraftarımıza ulaştırdınız. Çok sevildiğinizi ve takip edildiğinizi programınızı biliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Maddi olarak gerçekten desteğe ihtiyacımız var. yirmi lira S M S'leri bir yandan verirken öbür taraftan da bankaya havale yapmayı unutmayalım.
Güzel.
Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın efendim.
Sağ olun, saygılar.
Ben başkanı uğurlamak istiyorum. Tabii tokalaşamıyoruz, sarılamıyoruz ama başkanla birlikte Fatih Avşar'ı uğurlayacağım. O arada size bir...